Günaydın takipçilerim. on iki Mart iki bin yirmi üç Pazar, saat şu an on. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak on bir virgül sıfır dört, Şanlıurfa on üç virgül doksan üç, İzmir on iki virgül yetmiş üç, İstanbul sekiz virgül elli dokuz, Çorum altı virgül doksan iki, Çankırı dört virgül sıfır dört, Çanakkale beş virgül otuz iki, Zonguldak beş virgül kırk yedi, Yozgat on bir virgül on sekiz, Yalova sekiz virgül elli iki, Van sekiz virgül altmış dört, Uşak yedi virgül kırk altı, Tunceli on bir virgül on üç, Trabzon on sekiz virgül sıfır beş, Tokat on bir virgül sıfır dokuz, Tekirdağ altı virgül altmış dört, Sivas dokuz virgül otuz beş, Sinop dokuz virgül seksen yedi, Siirt on üç virgül yetmiş bir, Samsun on sekiz virgül otuz üç, Sakarya sekiz virgül yirmi üç, Rize altı virgül iki, Osmaniye on dokuz virgül seksen üç, Ordu yedi virgül yirmi sekiz, Niğde sekiz virgül otuz dokuz, Nevşehir sekiz virgül elli altı, Muş iki virgül kırk üç, Muğla sekiz virgül bir, Mersin on sekiz virgül on dört, Mardin on dört virgül elli dokuz, Manisa sekiz virgül yetmiş yedi, Malatya on bir virgül sıfır üç, Kırşehir yedi virgül yetmiş altı, Kırıkkale beş virgül elli yedi, Kırklareli altı virgül üç, Kütahya altı virgül elli yedi, Konya dokuz virgül yetmiş bir, Kocaeli yedi virgül dört, Kilis on üç virgül on üç, Kayseri on üç virgül sıfır bir, Kastamonu beş virgül elli sekiz, Kars dokuz virgül yirmi beş, Karaman dokuz virgül sıfır sekiz, Karabük dokuz virgül on yedi, Kahramanmaraş sekiz virgül seksen beş, Iğdır on bir virgül elli beş, Isparta altı virgül otuz üç, Hatay sekiz virgül kırk bir, Hakkari beş virgül kırk bir, Gümüşhane altı virgül on üç, Giresun bir virgül altmış beş, Gaziantep on virgül doksan altı, Eskişehir yedi virgül elli dokuz, Erzurum altı virgül seksen iki, Erzincan on virgül elli sekiz, Elazığ on üç virgül seksen üç, Edirne yedi virgül on bir, Düzce yedi virgül doksan bir, Diyarbakır on bir virgül doksan dokuz, Denizli on bir virgül on üç, Bursa yedi virgül sıfır iki, Burdur sekiz virgül otuz dokuz, Bolu beş virgül sıfır yedi, Bitlis üç virgül sıfır altı, Bingöl dokuz virgül beş, Bilecik altı virgül yirmi sekiz, Bayburt altı virgül yetmiş bir, Batman on yedi virgül seksen dokuz, Bartın beş virgül sıfır bir, Balıkesir altı virgül seksen dört, Ağrı üç virgül kırk beş, Aydın on üç virgül bir, Artvin on üç virgül yirmi sekiz, Ardahan bir virgül yetmiş altı, Antalya on beş virgül altmış bir, Ankara yedi virgül seksen dokuz, Amasya on virgül seksen iki, Aksaray on bir virgül elli altı, Afyonkarahisar yedi virgül doksan bir, Adıyaman on üç virgül elli sekiz, Adana on yedi virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce pazartesi hafif yağmur beş virgül sıfır bir. Salı kapalı beş virgül yirmi yedi. Çarşamba parçalı az bulutlu on virgül kırk üç. Osmaniye pazartesi kapalı on altı virgül seksen beş. Salı kapalı on beş virgül elli dokuz. Çarşamba orta şiddetli yağmur on bir virgül doksan yedi. Kilis pazartesi kapalı on iki virgül seksen iki. Salı orta şiddetli yağmur on virgül elli beş. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül elli beş. Karabük pazartesi hafif kar yağışlı dört virgül beş. Salı kapalı dört virgül altmış sekiz. Çarşamba parçalı bulutlu dokuz virgül doksan dört. Yalova pazartesi parçalı bulutlu altı virgül doksan üç. Salı parçalı bulutlu altı virgül yetmiş üç. Çarşamba açık dokuz virgül yirmi sekiz. Iğdır pazartesi kapalı on üç virgül beş. Salı kapalı on dört virgül yetmiş beş. Çarşamba kapalı on dört virgül kırk altı. Ardahan pazartesi kapalı iki virgül üç. Salı kapalı üç virgül seksen beş. Çarşamba kapalı dört virgül seksen dört. Bartın pazartesi kapalı iki virgül otuz bir. Salı kapalı iki virgül doksan sekiz. Çarşamba parçalı bulutlu yedi virgül yirmi sekiz. Şırnak pazartesi parçalı az bulutlu on virgül on iki. Salı kapalı on virgül üç. Çarşamba kapalı on iki virgül sekiz. Batman pazartesi kapalı on beş virgül doksan üç. Salı hafif yağmur on dört virgül seksen iki. Çarşamba hafif yağmur on altı virgül elli üç.
Kırıkkale pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül elli dört. Salı kapalı eksi iki virgül on beş. Çarşamba kapalı bir virgül yirmi beş. Karaman pazartesi orta şiddetli yağmur beş virgül on iki. Salı kapalı iki virgül elli bir. Çarşamba kapalı altı virgül üç. Bayburt pazartesi kapalı dört virgül kırk dört. Salı hafif yağmur üç virgül elli beş. Çarşamba kapalı yedi virgül elli iki. Aksaray pazartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül altmış dokuz. Salı hafif yağmur beş virgül elli yedi. Çarşamba kapalı altı virgül yetmiş dört. Zonguldak pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül elli dört. Salı kapalı iki virgül altmış beş. Çarşamba parçalı az bulutlu yedi virgül beş. Yozgat pazartesi orta şiddetli yağmur üç virgül elli dokuz. Salı kapalı bir virgül yetmiş dokuz. Çarşamba hafif yağmur beş virgül altmış dokuz. Van pazartesi kapalı altı virgül otuz beş. Salı kapalı yedi virgül otuz iki. Çarşamba parçalı bulutlu dokuz virgül on iki. Uşak pazartesi kapalı üç virgül yetmiş altı. Salı parçalı bulutlu iki virgül doksan dokuz. Çarşamba az bulutlu altı virgül otuz dokuz. Şanlıurfa pazartesi hafif yağmur on iki virgül sıfır beş. Salı hafif yağmur on iki virgül on bir. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül yirmi dört. Tunceli pazartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül sıfır sekiz. Salı orta şiddetli yağmur altı virgül seksen sekiz. Çarşamba kapalı on bir virgül sıfır altı. Trabzon pazartesi hafif yağmur yedi virgül elli dört. Salı hafif yağmur altı virgül otuz dokuz. Çarşamba kapalı dokuz virgül yetmiş üç. Tokat pazartesi kar yağışlı eksi üç virgül sıfır. Salı kapalı eksi bir virgül doksan altı. Çarşamba hafif yağmur bir virgül yirmi iki. Tekirdağ pazartesi az bulutlu beş virgül altmış dört. Salı açık dört virgül kırk dört. Çarşamba az bulutlu yedi virgül kırk yedi. Sivas pazartesi hafif yağmur altı virgül yirmi beş. Salı hafif yağmur beş virgül altmış bir. Çarşamba kapalı sekiz virgül sıfır. Sinop pazartesi hafif yağmur iki virgül on sekiz. Salı kapalı iki virgül doksan altı. Çarşamba kapalı sekiz virgül otuz dokuz. Siirt pazartesi kapalı on üç virgül on yedi. Salı kapalı on üç virgül elli sekiz.
Çarşamba kapalı on beş virgül altmış iki. Samsun pazartesi orta şiddetli yağmur beş virgül on beş. Salı kapalı dört virgül seksen bir. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül kırk bir. Sakarya pazartesi hafif yağmur altı virgül otuz sekiz. Salı kapalı beş virgül seksen üç. Çarşamba az bulutlu on virgül on yedi. Rize pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül on üç. Salı hafif kar yağışlı iki virgül altmış bir. Çarşamba kapalı altı virgül altmış iki. Ordu pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül on beş. Salı kapalı sıfır virgül otuz bir. Çarşamba kapalı beş virgül seksen iki. Niğde pazartesi hafif yağmur dört virgül kırk altı. Salı hafif yağmur iki virgül doksan sekiz. Çarşamba hafif yağmur üç virgül seksen altı. Nevşehir pazartesi orta şiddetli yağmur altı virgül kırk dört. Salı kapalı üç virgül sıfır. Çarşamba kapalı altı virgül elli bir. Muş pazartesi kapalı dört virgül otuz yedi. Salı parçalı bulutlu beş virgül altmış dört. Çarşamba kapalı sekiz virgül yirmi bir. Muğla pazartesi kapalı altı virgül sıfır iki. Salı parçalı bulutlu dört virgül on beş. Çarşamba az bulutlu altı virgül altmış sekiz. Mardin pazartesi kapalı on iki virgül otuz dokuz. Salı kapalı on bir virgül sıfır sekiz. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül yetmiş altı. Kahramanmaraş pazartesi hafif yağmur beş virgül altmış üç. Salı şiddetli yağmur beş virgül otuz bir. Çarşamba orta şiddetli yağmur dört virgül otuz altı. Manisa pazartesi kapalı dört virgül on dokuz. Salı parçalı az bulutlu iki virgül seksen dört. Çarşamba az bulutlu yedi virgül dört. Malatya pazartesi kapalı dokuz virgül seksen dokuz. Salı hafif yağmur altı virgül otuz dokuz. Çarşamba orta şiddetli yağmur yedi virgül yetmiş beş. Kütahya pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül elli dört. Salı kapalı sıfır virgül bir. Çarşamba açık dört virgül altmış bir. Konya pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül on altı. Salı kapalı eksi sıfır virgül bir. Çarşamba kapalı iki virgül dört. Kocaeli pazartesi kapalı dört virgül elli iki. Salı kapalı dört virgül seksen altı. Çarşamba açık yedi virgül altmış üç. Kırşehir pazartesi orta şiddetli yağmur üç virgül altmış dokuz. Salı kapalı bir virgül altmış yedi. Çarşamba kapalı beş virgül yirmi dokuz.
Kırklareli pazartesi açık dört virgül iki. Salı açık üç virgül otuz üç. Çarşamba az bulutlu dört virgül elli dört. Kayseri pazartesi hafif yağmur sekiz virgül dokuz. Salı hafif yağmur yedi virgül yetmiş iki. Çarşamba hafif yağmur altı virgül yirmi sekiz. Kastamonu pazartesi kapalı sıfır virgül altmış üç. Salı kapalı sıfır virgül kırk dokuz. Çarşamba kapalı beş virgül yedi. Kars pazartesi kapalı beş virgül elli beş. Salı kapalı yedi virgül yirmi beş. Çarşamba kapalı altı virgül otuz üç. İzmir pazartesi az bulutlu yedi virgül on dokuz. Salı açık altı virgül on dokuz. Çarşamba parçalı bulutlu on virgül sıfır bir. İstanbul pazartesi parçalı az bulutlu altı virgül seksen üç. Salı parçalı bulutlu altı virgül altmış üç. Çarşamba açık sekiz virgül sıfır beş. Mersin pazartesi hafif yağmur on dört virgül kırk iki. Salı orta şiddetli yağmur on üç virgül altmış bir. Çarşamba hafif yağmur on üç virgül yetmiş bir. Isparta pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül kırk bir. Salı kapalı sıfır virgül seksen dört. Çarşamba az bulutlu üç virgül seksen yedi. Hatay pazartesi kapalı sekiz virgül yetmiş dört. Salı hafif yağmur altı virgül kırk dokuz. Çarşamba hafif yağmur beş virgül sıfır. Hakkari pazartesi az bulutlu beş virgül elli sekiz. Salı kapalı altı virgül yetmiş altı. Çarşamba parçalı bulutlu sekiz virgül yetmiş sekiz. Gümüşhane pazartesi hafif yağmur bir virgül doksan üç. Salı kar yağışlı sıfır virgül doksan sekiz. Çarşamba kapalı dört virgül altmış altı. Giresun pazartesi kar yağışlı eksi iki virgül kırk iki. Salı kar yağışlı eksi iki virgül sıfır iki. Çarşamba kapalı sıfır virgül sıfır iki. Gaziantep pazartesi kapalı on bir virgül on dört. Salı orta şiddetli yağmur on virgül on bir. Çarşamba orta şiddetli yağmur on virgül yirmi beş. Eskişehir pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül otuz dört. Salı kapalı bir virgül on sekiz. Çarşamba açık beş virgül on yedi. Erzurum pazartesi kapalı dört virgül otuz sekiz. Salı hafif yağmur beş virgül on dört. Çarşamba kapalı sekiz virgül sıfır sekiz.
Erzincan pazartesi hafif yağmur altı virgül seksen dört. Salı orta şiddetli yağmur beş virgül yirmi dört. Çarşamba kapalı on virgül otuz dört. Elazığ pazartesi hafif yağmur sekiz virgül yetmiş yedi. Salı orta şiddetli yağmur altı virgül yetmiş yedi. Çarşamba hafif yağmur on bir virgül sıfır sekiz. Edirne pazartesi az bulutlu dört virgül yetmiş dokuz. Salı açık üç virgül altmış üç. Çarşamba parçalı bulutlu dört virgül yirmi üç. Diyarbakır pazartesi hafif yağmur on üç virgül on yedi. Salı kapalı on iki virgül elli altı. Çarşamba hafif yağmur on dört virgül sıfır üç. Denizli pazartesi hafif yağmur altı virgül doksan iki. Salı parçalı bulutlu altı virgül on dokuz. Çarşamba az bulutlu on virgül altmış sekiz. Çorum pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül elli dokuz. Salı kapalı eksi sıfır virgül sıfır altı. Çarşamba hafif yağmur üç virgül seksen bir. Çankırı pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yirmi beş. Salı kapalı eksi sıfır virgül yirmi yedi. Çarşamba kapalı üç virgül altmış beş. Çanakkale pazartesi az bulutlu üç virgül kırk bir. Salı parçalı bulutlu üç virgül yirmi dört. Çarşamba parçalı bulutlu beş virgül otuz bir. Bursa pazartesi kapalı üç virgül on üç. Salı parçalı az bulutlu iki virgül altmış sekiz. Çarşamba açık yedi virgül yirmi dört. Burdur pazartesi hafif yağmur dört virgül kırk altı. Salı hafif yağmur üç virgül elli sekiz. Çarşamba az bulutlu yedi virgül otuz iki. Bolu pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül kırk dört. Salı kapalı iki virgül yirmi dokuz. Çarşamba parçalı az bulutlu altı virgül otuz beş. Bitlis pazartesi kapalı dört virgül on üç. Salı kapalı beş virgül altmış altı. Çarşamba kapalı altı virgül yetmiş bir. Bingöl pazartesi hafif yağmur yedi virgül doksan dokuz. Salı hafif yağmur altı virgül yirmi bir. Çarşamba kapalı on virgül bir. Bilecik pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül sıfır yedi. Salı kapalı eksi sıfır virgül altmış beş. Çarşamba açık beş virgül yirmi sekiz. Balıkesir pazartesi parçalı bulutlu dört virgül altmış sekiz. Salı parçalı az bulutlu dört virgül on iki. Çarşamba açık altı virgül yirmi sekiz.
Aydın pazartesi parçalı bulutlu yedi virgül sekiz. Salı parçalı az bulutlu altı virgül on üç. Çarşamba parçalı az bulutlu yedi virgül doksan sekiz. Artvin pazartesi kapalı on bir virgül kırk yedi. Salı kapalı on iki virgül kırk üç. Çarşamba kapalı on dört virgül elli iki. Antalya pazartesi hafif yağmur on üç virgül iki. Salı kapalı on iki virgül seksen beş. Çarşamba açık on üç virgül altmış sekiz. Ankara pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül yetmiş altı. Salı hafif kar yağışlı iki virgül yirmi altı. Çarşamba kapalı altı virgül on dört. Amasya pazartesi orta şiddetli yağmur dört virgül altı. Salı kapalı üç virgül iki. Çarşamba hafif yağmur altı virgül elli bir. Ağrı pazartesi kapalı beş virgül on sekiz. Salı kapalı altı virgül elli bir. Çarşamba kapalı dokuz virgül yedi. Afyonkarahisar pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül yetmiş dokuz. Salı hafif kar yağışlı bir virgül sıfır dokuz. Çarşamba az bulutlu dört virgül elli altı. Adıyaman pazartesi kapalı on üç virgül yirmi iki. Salı hafif yağmur on bir virgül elli altı. Çarşamba orta şiddetli yağmur on bir virgül seksen sekiz. Adana pazartesi hafif yağmur on beş virgül otuz bir. Salı hafif yağmur on üç virgül doksan üç. Çarşamba kapalı on iki virgül doksan üç. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, üç. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, üç. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, bir. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, üç. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, üç. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, üç.
Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, üç. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, üç. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, üç. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, bir. Malatya, Hava Kalite İndeksi, üç. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, üç. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, üç. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, üç. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, üç. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, üç. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, iki. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, bir. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç.
Adana, Hava Kalite İndeksi, üç. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.